Hitit İmparatorluğu'nun çöküşüyle birlikte Anadolu'da yalnızca bir siyasi yapı değil, binlerce yıllık kültürel bir düzende son buldu. Milattan önce 1200'lerde yaşanan ve tüm Doğu Akdeniz dünyasını alt üst eden Deniz Kavimleri Göçü, Hititlerin sonunu getiren büyük kırılmalardan biriydi. Merkezi otorite çöktü, başkent Hattuşa yakıldı ve sonsuza dek terk edildi. Ama bu Hititlerin tamamen yok olduğu anlamına gelmiyordu. Aksine Hitit aristokrasisi, soylular, askerler, yazıcılar ve bürokratlar Anadolu'nun güneydoğusuna çekildi. Bugün Geç Hitit Beylikleri ya da akademik ifadeyle Neo Hitit Krallıkları olarak adlandırdığımız bu siyasi yapılar Hitit kültürünü hem koruyan hem de yeniden şekillendiren şehir devletlerinden oluşuyordu. Yerel halklarla kaynaşarak Arami ve Luwi kültürlerini benimseyen ama yine de Tarhunt'a dua eden, Büyük Kral unvanını kullanan ve Hiyeroglif Luwice yazıtlar bırakan bir miras zinciri oluşturdular. Bu krallıklar çoğu zaman bağımsız hareket ettiler, birbirleriyle diplomatik ilişkiler kurdular, savaşlar yaptılar, ittifaklara girdiler. Ancak kaderleri gittikçe güçlenen Asur İmparatorluğu'nun yükselişiyle yeniden şekillendi. Şimdi bu şehir krallıklarını ve kaderlerini daha yakından inceleyelim. Karkamış Krallığı en güçlü ve etkili Geç Hitit Krallığıydı. İmparatorluk döneminde de önemli bir ileri karakol olan Karkamış, yıkılışın ardından Hitit soylularının kontrolüne geçti. Burada kurulan krallık, Hitit sanatının, yazısının ve geleneklerinin en güçlü şekilde sürdüğü merkez oldu. Özellikle hiyeroglif yazıtlar ve anıtsal heykeller bakımından adeta ikinci bir başkent niteliğindeydi. Bu görkemli dönem M.Ö. 717 yılında Asur Kralı 2. Sargon'un seferiyle sona erdi. Şehir yerle bir edildi, halkı sürgüne gönderildi. Melid Krallığı. Malatya civarındaki Melid, Hitit mirasını Arami etkileriyle harmanlayan özgün bir sentez kurdu. Krallar hem geleneksel tanrılara tapmayı sürdürdü hem de sanat ve yazıda yerel izler taşıdı. Özellikle Kral Tarhunza döneminde büyük gelişmeler yaşandı. Anıtsal heykeller ve yazıtlar bu dönemlerde yapıldı. Asurlara zaman zaman bağlılık gösterse de bağımsız kimliğini koruma çabası uzun sürmedi. M.Ö. 712'de Asurlular Melit'i fethetti. Gurgum Krallığı yazıt açısından en zengin Geç Hitit krallıklarından biriydi. Gurgum kralları zaman zaman Asurlarla ittifak kurdu, zaman zaman isyan etti. Bu dalgalı ilişkiler M.Ö. 711 yılında sona erdi. Asurlular Gurgum'u fethetti, kraliyet ailesi sürgüne gönderildi. Gurgum, kabartmaları ve hiyeroglif yazıtlarıyla Hitit sanatının devamı niteliğinde önemli örnekler bıraktı.
Tabal Krallığı. Geç Hitit döneminin en parçalı ve çok merkezi yapılarından biriydi. Tuwana, Atuna, Hupisna, Şinuhtu, Parzata gibi küçük krallıklardan oluşan gevşek bir federasyon şeklindeydi. Hitit kökenli olsalar da zamanla Arami ve Frig etkilerine açık hale geldiler. Bazı beylikler Asur'la işbirliği yaptı, bazıları ise direniş gösterdi. Özellikle Tuwana Krallığı, Kral Varpalava döneminde dikkat çekici bir güç haline geldi. Ancak uzun vadede bu bölgede Asur'un denetimine girdi. Que Krallığı. Hitit döneminde Kizzuwatna olarak bilinen bu bölge geç Hitit çağında Aramileşmiş bir kimliğe büründü. Ticaret yolları üzerindeki stratejik konumu nedeniyle sık sık Asur ve komşu krallıklarla diplomatik ilişkiler kurdu. Arami, Luwi ve Hitit unsurlarının sentezlendiği bir yapıdaydı. Sonunda bu krallıkta Asur hakimiyetine girdi. Sam'al Krallığı. Bugünkü Gaziantep ile Suriye arasında yer alan Sam'al, Arami kökenli bir krallık olmasına rağmen Hitit hiyerogliflerini kullandı. Krallar Panamuva ve Barakip, Asur'a bağlılık göstererek özerkliğini uzun süre korudu. Heykelleri, surları ve mimarisiyle dikkat çeken Sam'al, Arami Hitit sentezinin zirve noktalarından biriydi. Kummuh Krallığı. Fırat kıyısındaki bu krallık, komşuları Melid ve Gurgum ile ittifaklar kurarak Asur baskısını dengelemeye çalıştı. Uzun süre bağımsız kalmayı başardı ancak M.Ö. 708'de Asurlular tarafından işgal edildi. Kummuh, Geç Hitit kültürünün sınır bölgesindeki önemli bir temsilcisiydi. Hilakku Krallığı. Merkezi otoritenin zayıf olduğu, yarı göçebe toplulukların yaşadığı bu dağlık bölge net sınırlara sahip değildi. Yine de Geç Hitit sonrası dönemde ayakta kalmayı başaran ender yerel yapılardan biriydi. Frig etkisiyle harmanlanan dağ kültürleri arasında sayılmaktadır. Bit Agusi Krallığı. Arami kökenli bu krallık Geç Hitit dünyasıyla güçlü etkileşim içindeydi. Başkenti Arpad bir dönem Asur'a karşı direnişin merkeziydi. Ancak bu mücadele uzun sürmedi. M.Ö. 740'ta Bit Agusi de Asur hakimiyetine girdi. Pattin Krallığı. Tel Tayinat'ta yapılan kazılar, Pattin Krallığı'nın Geç Hitit dünyasının en önemli merkezlerinden biri olduğunu gösteriyor. Anıtlar, yazıtlar ve saray kalıntıları Hitit etkisinin ne kadar derin olduğunu ortaya koyuyor. Pattin, Asurlularla hem diplomatik hem de askeri ilişkiler kurdu. M.Ö. 738 yılında Asurlular tarafından yıkıldı. Unki, Amuk Krallığı.
Kimi zaman Pattin'le özdeş, kimi zaman ayrı bir yapı olarak değerlendirilen bu krallık Amuk Ovası'nda gelişti. Coğrafi konumu itibariyle Hitit, Arami ve Fenike etkilerine açık bir merkezdi. Bugünkü Hatay topraklarında kurulmuş en önemli geç Hitit yapılarındandı. Hamat Krallığı. Suriye'nin iç kesimlerindeki Orontes Nehri kıyısında yer alan Hamat, geç Hitit dünyasının güney ucunda konumlanmış önemli bir krallıktı. Arami kökenli olmasına rağmen Hitit gelenekleri ve hiyeroglifleri burada da izlenebiliyordu. Milattan önce 720'lerde Asur egemenliğine giren Hamat, kültürel etkileşimin en uç örneklerinden biriydi. Tüm bu krallıklar Hitit kültürünün taşıyıcılarıydı. Milattan önce 9. yüzyılın ortasından itibaren Asur baskısı giderek artmıştı. Milattan önce 740-700 yılları arasında bu krallıkların hemen hepsi ya Asur'a bağlandı ya da tamamen ortadan kaldırıldı. Bazıları direndi, bazıları vergi ödeyerek özerkliğini sürdürmeye çalıştı. Ama hiçbiri uzun vadeli egemenlik kuramadı. Ve yine de Büyük Kral unvanını, Tarhunt'un adını, Hiyeroglif yazıtlarını ve anıtsal mimarilerini. Bu halkların belleği 500 yıl daha yaşamayı başardı. Hititler bir imparatorluk olarak yıkılmış olabilir ama bir uygarlık olarak yaşamaya devam ettiler. Anadolu artık başka güçlerin sahnesi. Güneyden gelen Asurlular ve batıdan yükselen Frigler. Ama bu toprakların hafızasında Hattilerle başlayan ve geç Hitit beylikleriyle devam eden büyük anlatı hala yaşıyor. Bugün gördük ki bir uygarlık yalnızca çökmez. Şekil değiştirerek yaşamaya devam eder. Eğer bu anlatımdan keyif aldıysanız ve daha fazlasını görmek istiyorsanız sizin desteğiniz benim için çok değerli. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek bu hikayelerin daha çok kişiye ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Sizlerin desteğiyle tarihin derinliklerinden ilham almaya devam edeceğim. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.